Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben A101'e geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. Yarın 1 Aralık Perşembe, yarınki gelecek olan ürünler bizim A101'e erkenden geldi. Ben de sizler için erkenden çekip paylaşmak istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım yarınki ürünlere erkenden bakmaya başlayalım. Arkadaşlarım bakın yarın gelecek olan ürünlerden şöyle kavanozlar geliyor. 660 cc büyüklükte şu şekilde bakın. Fiyatları ise 9 lira 50 kuruş ve hemen bir büyükleri de geliyor. Bunlar da 12 lira 50 kuruş arkadaşlar. Bunlar da 1000 cc'lik. Bunlar böyle kapaklı kavanozlar. Fiyatları bu şekilde. Şöyle orta boy ve büyük boy geliyor. Bilginiz olsun. Bunlar böyle yarın gelecek olan ürünlerden. Hemen burada ise bakın şunları da göstereyim sizlere. Bunlar da yarın gelecek olan ürünlerden. Şöyle göstereyim hemen. Böyle altılı şu şekilde güveç kapları. Şöyle. Fiyatları ise 45 lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen. Gayet de güzel. Bir de bunun böyle tenceresi de geliyor. Onun da fiyatı ise 55 lira. Tabii ki şu an kalmadı. Satılmış hemen. Biliyorsunuz erkenden getiriyor. A101 ürünleri erkenden getirdiği için böyle erkenden de satılmış oluyor bazı ürünler. Bilginiz olsun. Bu da bu şekilde bir ürün. Dediğim gibi fiyatı ise 45 lira. Arkadaşlar bakın yine yarın gelecek olan bir diğer ürün ise şöyle plastik böyle yağlıklar geliyor. Böyle çiçek desenli, gayet güzel kırmızı. Şu şekilde bir de badyalar geliyor. Hemen sizlere bunları da göstereyim. Şurada gayet güzel ürünler var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu şekilde. Şöyle. Şöyle bir badya, kase, şöyle olanlar da var. Şöyle bir çıkartabilirsem. Şöyle göstereyim sizlere de. Bunlar litre olarak 4,5 litrelik bu. Gayet sağlam ve güzel de görünüyor arkadaşlar. Fiyatları ise 20 lira. Bilginiz olsun. Bir de şöyle kare olanı var. Bu da şu şekilde. Fiyatları 20 lira. Böyle ürünler. Arkadaşlarım bakın bir de şöyle Nehir markasının böyle çelik ürünleri de geliyor. Servis gereçleri, kaşıkları hemen şöyle sizlere böyle göstereyim. Bakın şöyle göstereyim hemen. Şu şekilde tatlı çatalı, fiyatı ise 11 lira. Hemen çay kaşığı var. Onları da hemen sizlere göstereyim. Çay kaşıkları var. Fiyatları 8 lira. Şu da böyle tatlı kaşığı. Bakın şöyle göstereyim hemen.
Böyle dolu dolu Nehir markası ürünleri. Şöyle gayet güzeller. Dediğim gibi bunlar 11 lira. Yemek kaşığı, yemek çatalı 13 lira. Tatlı kaşığı, tatlı çatalı 11 lira. Ve çay kaşığı ise 8 lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bakın şöyle. Hemen bir de şöyle servis gereçleri var. Onların fiyatları ise 50 lira. Şöyle. Bu şekilde kevgir de var. Kaşık var, spatula var. Böyle ürünler. Şöyle kaşık, kevgir. Bu şekilde. Bu da böyle bir kepçe. Farklı farklı çok güzel ürünler var. Yemek kaşığı. Şurada da bir kevgir var. Buraya da bakalım hemen. Burada da böyle farklı ürünler. Fiyatları da dediğim gibi bu şekilde. Arkadaşlar bakın bir de şöyle Lav markasının Tokyo serisinden saklama kapları da geliyor. Şu şekilde göstereyim sizlere. Bakın. Böyle bir bordo kapaklı. Hemen bu en büyük olan. Bunun fiyatı ise 55 lira. Bu şekilde bir ürün. Baya büyük diyebilirim. Hemen şöyle bir göstereyim hemen sizlere de şu şekilde. Bakın. Gayet de güzelmiş. Fiyatı 55 lira. Hemen bu küçük boyu var. Şu küçüğünü de göstereyim. Bunun da fiyatı ise 35 lira. Şu şekilde. Ve bir de orta boyu var. Onun da fiyatı ise 45 lira. Bakın bir de şöyle orta boyu da var. Hemen onu da göstereyim. Bunun da fiyatı ise 45 lira. Şöyle bir ürün. Gayet güzel. Şöyle boy boy 35, 45, 55 lira. Arkadaşlar bakın yine yarın gelecek olan bir diğer ürün ise Taç markasının bu şekilde döküm kek kalıpları da geliyor. Şöyle dilim olan, tart olan bir de şöyle rüzgar gülü var. Hemen şöyle bir çıkartıp size de yakından göstereyim. Bunlar da gerçekten çok güzel böyle ağır kaliteli ürünler. Bilginiz olsun. Bakın şöyle. Şunu göstereyim ilk önce. Şu şekilde bakın. Hemen bir diğerini de göstereyim. Bakın bu da böyle tart olarak geçiyor. Şu şekilde. Bu da güzelmiş. Böyle gerçekten kaliteli ve döküm kek kalıpları bunlar. Hemen şöyle göstereyim. Bunların fiyatları ise 160 lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle 160 liraya yarın gelecek bu şekilde ürünler. Ve hemen şuna da bakalım. Bu da böyle rüzgar gülü olarak geçiyor. Şöyle hepsi Taç markasının ürünlerinden.
Bakın bu da bu şekilde bir ürün. Böyle yarın dolu dolu ürünler geliyor. Bilginiz olsun. Bakın bir de şöyle Paşabahçe'nin şöyle tereyağlı da geliyor yarın. Hemen göstereyim bunu da şöyle açıp yakından göstereyim sizlere de. Bu da böyle tereyağlık olarak geçiyor. Hemen şöyle bir göstereyim. Bakın şu şekilde. Bu da gayet güzel. Fiyatı ise 35 lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle de hemen kapağını kapatıp yakından göstereyim sizlere. Şöyle bir Paşabahçe'nin tereyağlı. Fiyatı da 35 lira. Bilginiz olsun. Şöyle kapaklı bir ürün. Hemen şöyle yerine koyalım. Diğer ürünlerle devam edelim. Arkadaşlar bakın yine yarın gelecek olan bir diğer ürün ise Paşabahçe'nin şöyle cam kapaklı kaselerinden var. Böyle göstereyim sizlere. Bunlar da gayet güzel ürünler. Bunlar da böyle yarın geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen şöyle açabilirsem sizlere de yakından göstereyim. Bu şekilde bir ürün. Bakın bunlar da bu şekilde şöyle kapaklı gayet güzel 2 adet var içerisinde. Fiyatları ise 50 lira arkadaşlar. Şöyle de göstereyim sizlere bakın. Gayet güzel bir ürün. Şu şekilde. İkili fiyatları 50 lira. Arkadaşlar bakın yarın yine böyle Limunak markasının şu şekilde böyle bir kasesi geliyor. Şöyle göstereyim sizlere. Bu gerçekten çok güzel de görünüyor. Böyle salata kasesi ve bir de şöyle pizza tabağını da göstereyim. Bu kase 27 santim çapında bir ürün. Gayet de güzel bir ürün. Fiyatı ise 40 lira. Hemen bir de şöyle pizza tabağı da geliyor yine yarın. Bunun ölçüsü ise 32 santim çapında bir ürün. Bu da gayet güzelmiş. Bunun da fiyatı ise 40 lira arkadaşlar. Hemen şurada ise oval tabak da geliyor. Onu da sizlere göstereyim. Bakın şöyle oval tabak da var. Bu da böyle 40 liraya gelecek. Luminarc markasının ürünleri de gerçekten çok güzel ve sağlam diyebilirim. Çünkü ben de kullanıyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Çok güzel ürünler. Fiyatları ise 40 lira. Arkadaşlar bakın bir de şöyle Kiwi markasının mikrodalga fırını var. Şu şekilde göstereyim. 1199 lira fiyatı şu şekilde bakın. Kiwi markasının şöyle waffle makinesi var. Fiyatı ise 350 lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen. Bu şekilde bir ürün. Hemen bakın bir de şöyle Kiwi markasının şu şekilde göstereyim. Bu da böyle Doğrayıcısı hemen çıkartıp yakından bir de bakalım. Şöyle bir ürünmüş bu da. Bakın arkadaşlar bu şekilde bu böyle şarjlı doğrayıcı olarak geçiyor. Bakın şöyle de bastığınızda şu şekilde göstereyim. Şu şekilde bir ürün. Böyle şarjlı bir ürün. Şu şekilde. Bakın şöyle USB kablosu da burada. Fiyatı ise 150 lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen sizlere. Hemen bakın bir de şöyle yine yarın gelecek olan diğer ürün ise Kiwi markasının hava nemlendiricisinden var. Fiyatı ise 300 lira arkadaşlar. Şu şekilde de göstereyim sizlere. Hemen burada ise Flaver markasının blender seti var. 439 lira. Ve burada ise şöyle Kiwi markasının tost makinesi, mini tost makinesi olarak geçiyor. Fiyatı ise 229 lira. Bu şekilde ürünler ve Kiwi markasının çay makinesi var. Fiyatı ise 479 lira. Bu şekilde ürünler bakın. Hemen şurada ise şu şekilde Arzum markasının blender seti. Tabii ki şu an fiyatını göremedim. Flaver markasının şöyle çay makinesi var. Fiyatı ise şu an indirimde 499 liradan 469 liraya düşmüş. Arzum markasının tost makinesi 599 lira. Bu şekilde. Bakın ürünler bu şekilde. Canon markasının şöyle yazıcısı var. Fiyatı 799 liradan 769 liraya düşmüş. Beliva markasının şöyle termostatlı yuvarlak fırını var. Fiyatı ise 429 lira. Hemen burada Akel markasının şöyle termostatlı yuvarlak fırını. Fiyatı ise 499 lira. Bu şekilde ürünler. Cem markasının şöyle fırın kabı var. Şöyle granit fırın tepsisi olarak geçiyor. Fiyatı ise 100 lira. Şu şekilde hemen burada ise bakın şöyle Nero markasının yine Cem markasının bir ürünü. Fiyatı 110 lira. Böyle balık tavası. Hemen şöyle de bir göstereyim sizlere. Gayet güzel ürünler var burada. Ve Brita markasının şöyle sürahisi var. Böyle 3,5 litre hacminde, fiyatı 180 lira. Hemen burada ise 2,4 litre hacminde olanı var. Onun da fiyatı 145 lira. Ve burada ise bakın yedek filtreler var. İkili bir şekilde, fiyatını maalesef şu an göremedim. Burada ise bakın şöyle çelik saklama kaplarından var. Böyle. Bunun da fiyatı şu an maalesef yok. Bambu markasının şöyle aile boyu emaye çaydanlığından var. Fiyatı ise 300 lira. Bakın üst demlik 1.3 litrelik, alt suluk ise 2.5 litrelik bir ürün. Bilginiz olsun. Lava markasının şöyle döküm ızgara tavası 28 santim çapında bir ürün. Fiyatı ise 320 lira.
Şurada ise yine Lava markasının böyle döküm demir tenceresi var. 24 santim çapında derin tencere. Bunun da fiyatı ise 600 lira. Hemen burada ise bakın şöyle döküm tencere var. Bu da böyle basık tencere. Fiyatı ise 450 lira. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın şöyle Haç Cefer markasının şöyle ikili seti var. Bir tenceresi bir de şöyle tavası var. Fiyatı ise 300 lira. Aksu markasının şöyle tenceresi var. 280 lira. Bu şekilde bakın şöyle yine basık tencereler 200 lira. Böyle fiyatları değişiyor. Şu şekilde düdüklü tencereler var. Şöyle bir de çelik tencereler var. 300 lira bunlardan. Arkadaşlar bakın şöyle bereler var. Hemen şöyle sizlere de göstereyim. Bunların fiyatları değişiyor. Bakın böyle incili 15 35 lira. Şöyle simliler 33 lira, bu şekilde fiyatları var. Şöyle bu da böyle incili bereler. Böyle simli bereler, çok güzel böyle bere çeşitleri var arkadaşlar. Şöyle de göstereyim bakın sizlere. Fiyatları bu şekilde 35 lira. Simliler 33 lira. 30 liraya var. Bir de şöyle 20 liraya var arkadaşlar. Böyle fiyatları da değişiyor. Şöyle düzler de 20 lira. Bakın şöyle. Bu da böyle inciliymiş. Çok güzeller gerçekten. Çok güzel de duruyorlar. Şöyle göstereyim hemen sizlere bere çeşitlerini. Bol bol bere çeşitleri var. Bilginiz olsun. Şu şekilde. Gayet güzel ürünler var burada. Bu da böyle simli olanı. Şöyle bakın. Çok güzel bere çeşitleri. Simlisi, düzü, incilisi, çeşit çeşit bere seçenekleri var. Bilginiz olsun. Şöyle. Hemen burada ise yuvarlak ikili borcamlardan var. Şöyle de göstereyim sizlere bakın. Bunların da böyle fiyatları ise 110 lira arkadaşlar. Böyle bir adet küçük, bir adet de büyük, toplam 2 adet. Fiyatları 110 lira. Bilginiz olsun bu şekilde. Hemen burada ise Ryan markasının ayaklı dondurma kaselerinden var. Bunlar bakın şöyle göstereyim sizlere. Üçlü bir şekilde fiyatları 27 lira 50 kuruş. Burada böyle dolu dolu bu kaselerden var. Hemen burada ise Paşabahçe'nin ayaklı dondurmalıklarından var. Bunlar da ikili bir şekilde tabii ki. Fiyatları ise 22 lira 50 kuruş. Bunlar üçlüydü. 27 lira 50 kuruş. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın şöyle desenli bardaklardan var. Fiyatları ise 11 lira. Love markasının bir ürünü. Hemen antik kaseler var. Üçlü bir şekilde fiyatları ise 60 lira. Bu şekilde bakın.
Gayet güzel ürünler. Luminarc markasının şöyle servis tabaklarından var. 25 santim çapında ürünler. 27 lira 50 kuruş. Hemen şöyle bakalım, bir de beyaz rengi de var. Ve Paşabahçe'nin şöyle yağlık sirkeliğinden var. Fiyatları ise 40 lira arkadaşlar. Şöyle ikili bir şekilde mantar kapaklı. Fiyatları 40 lira. Bir de şöyle French press var. Bakın şöyle göstereyim sizlere. Fiyatı ise 55 lira. Lav markasının bu şekilde meşrubat bardağı var. Dörtlü bir şekilde fiyatları 70 lira. Hemen Paşabahçe'nin mavi kasesi var. Fiyatı ise 34 lira 50 kuruş ve Keramika'nın bakın şöyle kaselerinden var. Bunlar da fiyatları 10 lira. Gayet güzeller. Bakın şöyle elma şeklinde de var. Fiyatları 10 lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen burada ise mini mutfak gereçlerinden var. Şöyle göstereyim sizlere. Şunlar. Rende. Şöyle bakın. Hamur kesici, soyacak. Fiyatları ise 13 lira. Burada ise bakın şöyle ürünler var. Fiyatları 7,5 lira. Şöyle süzgeçler. Mini böyle kutular. Şöyle mini saklama kapları. Fiyatları 13 lira arkadaşlar. Bir de şöyle klipsler var. Bu şekilde. Şöyle rendeler. Hemen burada ise kestane çiziciler var. Fiyatları 10 lira. Şöyle göstereyim. Bakın farklı renkleri de var. Burada ise silikon ürünler var. Fiyatları 15 lira. Şöyle göstereyim. Bakın bir de şöyle. Farklı farklı ürünler. Fiyatları 15 lira arkadaşlar. Kaşık ve kepçe altlıklarından var. Fiyatları 10 lira. Hemen burada ise ahşap servis gereçleri silikon saplı olarak geçiyor. Bakın. Fiyatları 13 lira. Şöyle farklı farklı renkleri var. Bakın. Hemen göstereyim. 13 lira fiyatları. Ve burada ise bakın şöyle metal ahşap uçlu metal servis gereçleri olarak geçiyor. Bunlar da bakın. Şöyle delikli kaşık. Bir de şöyle bir kaşık var. Gayet güzel ürünler. Hemen şöyle bir spatula var. Şöyle göstereyim. Çok güzel ürünler varmış arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu şekilde. Bakın. Fiyatları ise 24 lira 50 kuruş. Böyle ürünler. Hemen silikon mandallar var burada da. Fiyatları ise 16 lira 50 kuruş. Ve klipsler var. Şöyle göstereyim. Onlu bir şekilde. Fiyatı ise 10 lira. Katlanabilir süzgeçlerden var. Fiyatları 15 lira. Şu şekilde bakın, bir de pembe rengi de var. Şöyle.
Gırgır var. Bir pembe rengi, bir de şöyle mavi rengi var. Bunların da fiyatları ise 8 lira 50 kuruş. Velken markasının böyle ipli doğrayıcısından var. 45 lira manuel doğrayıcı. Ve şarjörlü rende var. MasterChef markasının. Şöyle. Fiyatı ise 55 lira. Hemen burada ise şöyle. Bunlar da böyle yemek kabı vakumlu sefer tası olarak geçiyor. İkili bir şekilde. Fiyatları ise 80 lira. Bakın şöyle desenli termoslar var. Fiyatlarını şu an maalesef göremedim. Hemen burada narenciye sıkacağı un eleği var. Şöyle. Fiyatları ise 20 lira. Bakın şöyle. Arkadaşlar bakın bir de şöyle önümüzdeki hafta bu böyle ürünler de geliyor. Şöyle çöp kovaları, bir de şöyle tuvalet fırçaları da geliyor. Hemen sizlere diğer ürünleri de göstereyim. Bakın burada ise farklı renkleri de var. Şöyle beyaz rengi, şu şekilde pembe rengi. Bakın böyle kaseler de geliyor. Şöyle bir gösterebilirsem sizlere hemen. Böyle 3 boyda geliyorlar bunlar da. Şöyle ürünler. Bakın şu şekilde. Gerçekten güzel ürünler geliyor önümüzdeki hafta. Bunlar da bu şekilde bakın. Bunlar da böyle 7 Aralık, sanırım 7 ya da 8 Aralık'ta geliyor bunlar. Bilginiz olsun. Bakın bir de şöyle mandallıklar da geliyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar da önümüzdeki haftanın ürünleri. Bakın şöyle. Bu da gayet güzelmiş. Bakın şöyle gri renginde çok güzel böyle mandallıklar. Ve yine önümüzdeki hafta bakın şöyle mataralar da geliyor. Bunların fiyatları 16 lira. Bunlar da gelecek arkadaşlar. Bilginiz olsun bu şekilde. Böyle çoğu ürün önümüzdeki haftada geliyor. Bunlar da tabii ki bu haftanın ürünlerinden. Şöyle bir göstereyim sizlere şunu. Bu gayet güzel bir ürün. Hemen şöyle bir çıkartıp göstereyim. Bakın. Bu da böyle gelecek olan ürünlerden yarın, bilginiz olsun. Arkadaşlar sizler için erken çekim yaptım. Yarınki gelecek olan ürünleri gösterdim. Tabii ki önümüzdeki haftanın ürünlerinin de bir kısmını gösterdim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.